Bugün videomuzda yanımda abim var Barış. Benim adım da Mert. Daha yeni YouTube kanalı açtım, evet. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Evet, karakterlerimi göstereyim mi? Evet.
Mert.
Barış'ınkini de göstereceğim, profilini. Evet.
Arkadaşlar daha çok kupam var ama karakterlerim daha kötü.
Bayağı kupa. Evet.
Arkadaşlar bak, en son çıkan karakter bana bir ve o da 2 yıl oynuyor.
Benim daha çıkan karakterim Pam. Evet. Neyse. Barış hadi bir takımı.
Arkadaşlar bence bir Piper takımı işe yarar.
Şu an daha bir dakika bile olmadı ya. Hiç. Tamam, şu Barley'i ben öldürürüm. Sen ortaya git. Ha?
Emin misin?
Barış, sen de bir tane o triko oyunu var ya. O takımla oyununa hem savaşıyoruz hem de kupa var. Seviye de var, karakterler de var. Aynı Brawl Stars. Haberi yükleyeceğim, takımla oynarız. Üçlü de oynanıyor derken öleceğim lan ben. Sıkıştırdılar beni. Nasıl bir eşeksiniz lan siz? Utanmazlar, ben kızım. Ne ya arkadaşlar? 4 eksiydim o da. 4 eksi geldim ben.
Seninki geneymiş, ben 5 eksi. Arkadaşlar
Nasıl bir çok kupa olduğumuz için çoktuk.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Go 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 go.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak 19, bak 19 rütbe karakterim bile burada.
Ya.
Bak 19 rütbe karakterim bile burada. Yani en aşağıda neredeyse.
Evet arkadaşlar. Video çekiyoruz şarkı. Aa, şarkılı dedim, şarkı bitmiş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim 6, 9, 12, 13, 16, 18, 10,
Hadi Barış, şarjım yok. 9 şarjı. Barış şarjım 9 9.
10, 18 karakterim 20 rütbeymiş.
Çok uzun tutmayacağım. 8 dakika yaparım arkadaşlar bu videoyu en az. Şu an 2 dakika oldu. Turbo time.
Yenilmeyik lan bari. Arkadaşlar size bir soru. Daryl'ın aksesuarı mı dipten daha iyi vurur yoksa normal vuruşu mu daha dipten daha iyi?
Oha, kurt adam Leon en sevdiğim kıyafeti.
AFK.
Bak ya. Ay bu bizim
Onları bana getirsin, onları bana.
la gelene kadar ölürüm lan ben.
Ama Leon, Ahmet Leon sonra gitti.
Bak.
Leon biraz güçlü çünkü.
Ben şu Rico'yu avlayalım. Gel bakayım Rico.
Oldu.
Evet. Onanı kaç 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 sen. Sen vurma. Direkt kaç pus. Kurt adam
Şu Bro avlasam mı diye düşünüyorum.
manyak. Ama alamazsın, ben gelirim alırım.
Hadi gidelim. Şurada enerjiler var.
Dönüştü.
Turbo ataydım.
Ay bu benim.
O benim, o benim, o benim.
Yalan söyleyeceğim. Yalan söyleme gözlerine bak.
Gözlerime bak, geç. Oha lan dedim, nasıl öldürdü lan bu ne?
Yedilik çünkü. Kaç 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 kaç.
Ananı.
Ağzını tükürdü.
Arkadaşlar galiba ben öldüm.
Bir de galiba diyorsun ya. Tam bir komedi.
Evet, 2 artı 7 çok iyi.
O sıfır kupa.
Çok iyi.
Ama savaş top seçtim.
Hatta mı? Bakalım ne?
Ya da yeni hesaplarımıza mı geçsek ya? Ben burada kupa kaybetmek istemiyorum.
Ben tamam.
Yeni hesap değiştiriyorum.
Arkadaşlar ben güzel Nani'li hesabıma gireceğim. Nani'li hesabımı bilmiyorlar arkadaşlar. Evet, Leon Pro olan.
Ben zaten kirası
Benim 3 tane hesabım var.
Arkadaşlar bu arada ben Mert. Videoyu döndürse sana bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar donduracağım. Arkadaşlar donduruyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Abimin hesabı yani Barış Pekmez'de de like ve abone olmayı da unutmayın.
Kanalı açıklamadı.
Evet. Evet. Arkadaşlar nanim var benim ha.
Çağırsana oğlum beni. 2 saattir bekliyorum.
Nuri. Oha Galip ve Şükürnaz da var. Onu da çağırayım. Minde de. Elmas.
Onu geliyor.
Ah.
Ana cidden varmış.
Video çekiyorum diyeyim.
Ben şu kez istek arkadaşlık istedim.
Ben zaten. Şimdi bu diyecek ki bunlar kim? Aa.
Çünkü
Ben Vay.
bu ve İngiliz. Sen biliyor ki zaten.
Ha evet, Leon Pro oldum. Video çekiyorum diye arkadaşlar. Aa galiba Şükürnaz.
Ana ayrılmış.
Neyse boş ver. Biz oynayalım. Evet.
En azından bundan çok kupa kaybediyor. Arkadaşlar bakın en çok kupayı kaybettiğim şey ve 10. olduğumda eksi 7. O iyi, o iyi kafiye.
Oha.
Arkadaşlar bakın karakterim Shelly 10. olduğumda eksi 7. O iyi kafiye. Cidden.
Var ya şimdi var ya öldürürüm oğlum.
Ege.
Sen onu alırsın, ben ortaya gidiyorum.
Evet cidden. Evet cidden ben de koltuğu gebertirim. Canı az ya. Sen de be bro.
Barış gel lan, öleceksin, ortaya gel. Babana gel. Lan bu çocuk kim dövüyor lan?
Apuko. Ay gel gel burada. Burada o baba. Burada benim kafama vurdu.
Sen var ya.
Benim kafama vuruyor.
Teşekkür ederim baba.
Onu ben alayım bak, senin teklerimden korktuk. İbne var ya.
Ya. İntikamımı ben alacağım.
Nereye gidiyorum lan?
İntikamı kendim kendim alacağım. Neredesin lan sen değil. Oh sen de görmeden öldürdüm.
Arkadaşlar
Baba benim kafama vuruyor ya.
ben de 100 kişiyle dalıyorum. Hepsini de yendim.
Öldüm. Senin gibi ultiye ben ya.
Ya dur dakika, kullanımını var.
Baba sen bir daha anneannenin ultisini kullan.
Evet.
Baba solda da var solda. Solda da var Mert.
Burada mı?
Orada al bak.
Nerede lan? <gasps> Oo mis gibi.
Al. Ben de şu büyüme iksini al.
13'lük oldum var ya. Seni var ya şu an teklerim. Bibi'yi de teklerim hem de.
Ay baba.
Oha.
Geliyorum yardım.
Dur bir dakika. Bibi gelsene. İlk önce Tara'yı öldür.
Ben de.
Aa!
Bekle.
Ana! Çok korktum.
O verdim ben.
Hep. Bom.
Ben bir de anneannemin ultisini kullanma ben.
Evet.
Üf üf beş Ulan ay. Ay beni kalbe çıktı.
Evet. Şık.
Oradan yakalandı.
Arkadaşlar.
Uzatmasalar, uzatmasalar.
Arkadaşlar Minecraft videosu da gelecek. Şarjım 7'ye düşmüş Allah.
Arkadaşlar, bu arada Minecraft'ta şehir yaptık. Benim videomdan bulabilirsiniz.
Evet. Ama hep oradaki bir tane dönen bir şey var ya. Barış'ın videosuna bakın. Oradaki dönen slime'la bir şey.
Ama yapamamış.
Onu ben yaptım. Bir saat.
Ama arkadaşlar yapamamış.
Yok.
Boşuna
Go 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 go. Arkadaşlar öleceğim Allah. Kar ve Colt ananı.
Lan! Lan siz! Oğlum siz kimsiniz lan?
Barış bence kaç. Şunları al kaç. Bunlar benim enerjim.
Aman ha. Aman ha.
Öleceğim mi?
Her türlü.
3 saniye kalmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar
Kaç yedin artık?
3.
Ha 4. Aa.
Bir tane daha bir Barış. Ben bu sefer bir tane daha çıkacağım ama. Barış. Bu son oyunumuz olacak. Pusalım. Kupa kaybettik mi istemiyorum.
Niye? Oğlum sıkıcı olur. Video için sıkıcı olur.
Ben
Senin annene hesapta mı 20 rütbe bu? Evet.
9.
Benim yapıyorum 11 rütbe lan, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Aha. Colt gel lan. Bir de yanım bir de geliyor ya.
Aynen değil mi botlar?
Bot lan.
Videoda mıydı?
Şu an videoda.
Niye küfür ettin?
Ne?
Yok.
Bot bot.
Tamam.
Bot demedim ki, bot dedim.
Evet, botmuş gibi geldi.
Kaç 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 öleceğim.
Mert! Bana vuruyor. Lan? Ne
Ananı ananı.
oluyor lan sana? Öldüm lan.
Arkadaşlar. Kim öldü?
<laughs>
Jesse.
Oo bak büyümesini aldım gibi ultimi attım. <laughs> Adam.
Ondan sonra öldüm.
Ama sen büyümeyi büyümeyi. Aha şunu da ben alayım. Dur ben bir dakika hemen öldürme, hemen öldürme.
Aa.
Ben hemen öldürme. Acı çektirerek öldürelim.
Tamam. Tamam dedim ama öldürdüm.
Bu. Lan bari bir kısmını sen vur, vur bir de ben kısmını. <laughs> Sen gel şimdi ya. Etleri sen bir kısmını sen al, bir kısmını. Oley ödülüm de.
Video.
Ben şimdi sen şarkı açtın mı? Rüyamdayken dans ediyordum. Tövbe.
Neyse arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben Barış'ı dövüp geliyorum.
Ben sana yapmıyorum.
Evet arkadaşlar Barış bir tane daha osurursa onu takımdan atacağım.
Ama belki osuruk sesi oraya gelmedi.
Ne niye Barış bak sadece şunu alana kadar aldığımda videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Kemiği.
Sus.
Ne diyorsun dayı?
Bak.
Tamam lan. Easy easy tamam. Belki hep almayacaktın.
Aa.
<laughs> Ben de Rose alayım ben. Küfür etti.
Nasıl oyun oynayalım mı?
Bu nasıl? Bu ne?
Şu silk oyunum var ya. O takımla oynanılıyor. Hem takımla oynarız. Barış sen de yükle çünkü üçlü de takımla oynama da var.
Ben tek oyun oynamak istemiyorum.
Tamam ama video çekeceğim onu yarın.
Tam bir şey olmaz.
Yükleyeceğim mi?
Ya resmen videoya beni
Öğrenin. Aynı Brawl Stars. Hem savaşıyoruz hem pompalı var hem şey var hem de bomba var.
Mert Rose'la Bibi öldürdüm.
Kupa var, seviye var, karakterler var.
Ya ben yüklemeyeceğim. Boşa yer kaplar.
Lan zaten anca ne ki çok az mı megabyte?
Kaç?
Bilmiyorum ama çok az. Hiç dolmuyor oyun.
Yok ya. 10. Asik mi yazıyor orada?
Arkadaşlar.
Ama küfür değil, küfür değil oğlum. Başka bir şey, asik şey iksiri eklesek olurdu.
Yok. O benim.
Tam senin. <laughs>
Neredesiniz lan?
Oradalar, benim kafama vuruyorlar.
Tek attım. Aa, siz kimin kafasını vuruyorsunuz lan?
Benim hala kafama vuruyorlar. Ben size arka arkama.
Ben bunu sıkıştıracağım. Bu kim? Tarama tarama, öleceğim ben galiba.
Tarayı ben öldürdüm.
Aa, ölüyordum lan. Şunu da sen öldürsün.
Bunu da ben öldürdüm. La ikisi de ben öldürdüm zaten.
Çok az canımdı. Evet. Arkadaşlar bu videomu göstereceğim. Herhalde almışımdır. Bir bakayım. Almadıysam da videoyu kapatacağım. Çok uzun oldu. 13 dakika olmuş.
13 dakika ben kesin 15 dakika.
Bakalım. Evet. Tam da olmuş. İkisi olmuş. Mega kutu inşallah. Ya arkadaşlar niye çıkmıyor ya? Ağlayacağım. Evet. Barış, ben videoyu kapatacağım. Ay. İstiyor. Bunu 7 seviye yapmaya bak. 6 seviye. Neyse arkadaşlar. Evet ya sus. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bitti. Like atmayı ve abone olduğunu da basmayı unutmayın. Hadi güle güle. Bye.
Teyze elmas kapma.